Arkadaşlar merhaba. Sonunda Warzone iki sıfıra kavuştuk. Tabii buna kavuşunca da yeniliklerine ve problemlerine de kavuştuk. Problemlerine girmeyeceğim. Bugün bir yeniliğini konuşalım. Battlepass, Battlepass sistemi ve Battlepass ilerleme e, şeması değiştirildi. E, öncekini bir özetleyelim. Önceden ne yapıyorduk? E, maç yapıyorduk, oyun oynuyorduk. E, oynadığımız oyunların, oynadığımız maçların sonunda X P, o X P'lere binaen de level atlıyorduk. Atladığımız levellerde de şu solda gördüğünüz işte anahtarlıktır, e, sticker'dır gibi veya silah gibi bize hediyeler veriyordu. Şimdi bu yeni sistemde, e, işler birazcık daha farklı. Nasıl farklı? Hemen onu şimdi size söyleyeceğim. Öncelikle A sıfır ve A bir ve gördüğünüz gibi A on dokuza kadar, A yirmiye kadar giden bir şema var. Bir ağaç var. Ben bunu bazı oyunlarda yetenek ağacı vardır. İşte büyücülük yeteneği, yok okçuluk yeteneği. Ona benzettim birazcık. Tabii burada bir yetenek yok ama gidiş şekli sizin tercihinize göre. Yani ben örnek vereyim, silah odaklı gittim. Yani arada bazı operatörleri, arabaları vesaireleri hiç direkt es geçip silahlara ulaşmak istedim ki birçok kişinin tercihi de bu olacaktır diye düşünüyorum. Evet, şimdi, e, buradaki alma ve ilerleme sisteminde örnek vereyim. Sizde oyunun standart sürümü varsa siz direkt A bir ile başlayacaksınız. Oyunları oynayacaksınız. Oynadıkça X P kazanacaksınız. X P'ler şurada gördüğünüz bir kurt kafası var. Bakın burada bir bölmesi var şurada. Şöyle bir bölme çizgi var. Bu çizgi sizin aldığınız X P'lerle sona doğru dolacak ve burada bu sıfır sıfır yazan yerde ne yazacak? bir yazacak arkadaşlar. O bir yazan, e, yer sizin buradan, e, bu ağacın içinde, örnek veriyorum mesela buraya girdik. Bunu açmanıza sağ-, sağlayacak. Bunun yanındakini açmanıza sağlayacak. Bu şekilde açarak ilerleyeceksiniz. Şimdi, e, ben oyunun Vault Edition denilen, e, versiyonunu aldığım için burada elli tokenim vardı. Ve ben ellisini direkt buraya yapıştırdım, geçtim. Peki bu şemaya baktığımızda bizim dikkatimizi çeken diğer şey ne? Diğer şey iki tane yeni silah var. A altıda ve A yedide. Bu yeni silahları şu üst köşede bakın New Weapon denen bir yazı var. Sanın, hemen solunda sarı işaret. Bu sarı işaret bu haritada hangi silahın üzerinde varsa o silah o sezonun yeni silahı demek arkadaşlar. Yani ona ulaşmaya çalışabilirsiniz direkt. O yüzden bunu söylüyorum. Burada açılmayanlar yeşil arkadaşlar. Örnek vereyim. A on bire tıkladık.
Burada karşımıza çıktı. Ben burada şu an tokenim olsa buna tıklayıp tık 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 bu dört tane ve bu yukarıdaki operatör olmakla birlikte beş tane hediyeyi alacağım. Peki benim tokenim yok ama bunu da almak istiyorum. Beklemek istemiyorum. üç beş maç, on maç yapmak istemiyorum. O zaman burada bakın token satın al tuşu var. Buna bastığınız zaman sizin oyununuzda elinizde C P'ler varsa sağ üst köşede bakın görüyorsunuz. yüz elli C P karşılığında bir token alabilirsiniz. Bu şekilde ilerletebilirsiniz. Bu yetenek ağacı diyorum, tekrar söylüyorum. Bu battlepass ilerleme sistemi bence çok güzel olmuş. Ee, biraz daha en azından burada vakit harcıyorsunuz. Öncekinde zıng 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 diye bir ses çıkıp ilerliyor, bir şeyler oluyordu. Bunda kafa yoruyorsun. Bunu açayım, bunu açayım. İlk açtığınız şeyi daha böyle hissederek açıyorsunuz. Görüyorsunuz tane tane. Mesela şimdi burada ne yapıyorduk biz? Ana tema bu operatör. Ama alt tarafta işte bize X P vermiş. Burada mesela bir tane blueprint vermiş. Burada bir araba şekli vermiş mesela. Bunları görmüyorduk. Artık bunlar bizim için daha dikkat çekici, daha hissedilir, fark edilebilir hale gelmiş. Battlepass sistemi gayet güzel olmuş. Ee, şurada blueprint olayını da anlatayım. Örnek vereyim. Mesela burada bir A beşte bir blueprint var. Açtık. Tabii bu blueprint'i burada görüyoruz. Ama bu hangi silahın blueprint'i? Bakın arkadaşlar hemen üst tarafta. Yani birçoğunuz görmüş olabilir ama görmeyenler olabilir. Şuradaki büyük yazının hemen üstünde Marksman Rifle E B R on dört G yazıyor. Yani bu silahın, e, hangi silahın blueprint'i olduğu belli. Burada ne yapıyoruz? Hemen giriyoruz. Şuradan tıklayalım. E B R'ye tıkladığımızda bakın yeni blueprint açılmış oldu. Yani blueprintleri de o yukarıdaki bölümden hangi silaha ait olduğunu görüp oyuna girerken seçebilirsiniz. Burada blueprintler var. Şurada iki tane de yeni silah var. Dediğim gibi yeni silahlarda sarı noktalar var. Yine battlepass Boost sistemleri var. E, Double X P tokenleri var. Bunlar da sizin buradaki kurt işaretindeki bu çizginin ilerlemesini sağlayacak. Yani daha çok X P demek bu kutucuğun dolması ve burada token sıfır sıfır yazan yerde sıfır bir, sıfır iki tarzında, e, tokenlerinizin artması demek. Sizin de tokenleri buraya kullanmanız demek. To-, burada totalde zaten ulaşacağınız level de belli, seviye de belli. Yani yüz diyebiliyorum. yüzüncü levelde burası tamamlanmış olacak. Tabi bunu ilerleyen dönemlerde level arttırırlar. E, burada boşluklar var bakın fark ettiyseniz. Buraları doldururlar. Bak iki, üç, dört, burada beş, altı, burası böyle gider yani bu iş. Bu ilk etapta çıkan şey. E, güzel bir mantık olmuş. Keyifli olmuş. Normal standart ilerleme sistemi gibi değil. Benim hoşuma gitti. Dediğim gibi oyunda çok eksikler var. Ona bu videoda girmiyorum. Onu ayrıca konuşuruz. Biz yeniliklerini konuşuyoruz. Battlepass olayı yeni bir olaydı. Bunu açıklamaya çalıştım. Takıldığınız yerler varsa umarım fayda sağlamıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Abone de olursanız çok sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.